Kripto para yasağı hakkında ne düşünüyorsun? Abi gene klasik ilkel bir karar <laughs> olarak düşünüyorum. Orta çağa doğru bir yolculuk gerçekten. Abi kripto para yani yasağı şöyle ödeme yöntemi olarak kullanılmasına yasak getirilmiş. Ama yani buradan hem devlet açısından çok karlı bir duruma geçebilecekken bu şekilde bir karar vermek bir tık. Gerçekten bir tık. İnşallah iyi bir araştırmayla, iyi bir fizibilite çalışmasıyla kripto paranın geleceğin gerçekten para birimi olduğunu böyle bir görüp ona göre de bir sistem düzenlerlerse ben bu yasağın kalkacağına inanıyorum. Neyle? Bir daha söyle, <laughs> neyle? İyi bir fizibilite, you know? Fizibilite çalışması. Bence bu durumu kurtaracağını düşünüyorum Eray Hocam.
Aynen abi.
Senin bilibiliteni. <laughs> Eksi 100K dolar olmuşuz. Ya Eray çocuk musun abi? Sen git o kadar eğitim videoları çek.
Sabır.
Her videonun başında, her yayınının başında sabır sabır de.
Ya Eray abi değil mi? Sabır, sabır, sabır diyen.
Git böyle fomolanmış coinlere girme diyen Eray. Boş boş coinlere girme diyen Eray gitti Doge'ye giriyor ya.
Gitti Doge'ye girdi. Doge'ye girdi.
Şok oldum ya, kanım dondu.
Bir de şey diye giriyor. Bakın şimdi ben gireceğim düşecek diye giriyor.
<laughs> Bir de söylüyor değil mi?
Düşeceğini biliyor bir de böyle. Söylüyor aynen.
<laughs> Kim beni fomoladı? Leon Stanley 17. ayın kutlu olsun, hoş geldin. Yarı yar olanın yar sarar yarasını, yarı yar olmayanın felek siker anasını, sevildiğini unutma demiş Leon. Bitcoin'e ne oldu abi? Katılamıyor muyuz Bitcoin artık yasamasa gelmiş. Yok abi, katılabiliyorsunuz ya. Sadece ödeme yöntemi olarak kullanılamıyor. Ya örnek veriyorum, en basit örneği. Bakkal dedi ki bakkalınız, artık ben Bitcoin'le ödeme alıyorum kardeşim. Gel benden işte sakızını Bitcoin'le ödeyebilirsin dedi. Öyle bir şey yok dedi devlet de. Onu yasak koydu.